Değerli Söz Sırası izleyicileri merhabalar. Yine eğitim alanından, öğretmenlerimizden, tüm eğitim emekçilerinden haberlerle bugün sizlerle buluşuyoruz. Bu hafta aslında iki önemli gün var. Biri yirmi Kasım Dünya Çocuklar Günü ve Dünya Çocuklar Günü'nde karşı karşıya kaldığımız şey Türkiye'de çocukların açlığı meselesi. Az önce konuştuğum öğretmen arkadaşım diyor ki çocukların yoksulluğunu görmekten, kantinin önünde birkaç bisküviyi paylaşan çocuklar görmekten artık yoruldum, gerçekten perişan haldeyim diyor. Yani yirminci Milli Eğitim Şurası'nda çocuklarımıza bir öğün yemek mutlaka verilmelidir tavsiye kararına rağmen Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullarımızda aç çocuklarla karşılaşıyor olmasına, vesile olmasını gerçekten anlamak mümkün değil. Merkezi yönetim bütçesi hala hazırda görüşülürken çocuklarımızın açlığı, yoksulluğu ve kötü beslenmesi sorununa bir çözüm üretmek durumundayız. İkinci büyük gündemimiz de yirmi beş Kasım, yani kadına yönelik şiddeti uluslararası düzlemde onunla şiddetle mücadele etme ve dayanışma günü. Biliyorsunuz kadınlar kuşkusuz erkeklerin de önemli bir sorunu, ancak kadınlar daha katmerli yaşadığı için işsizlik sorunu, kadınların işsizliği sorunu, kadınların ayrımcılığa uğramaları sorunu, kadınların güvencesiz istihdam içerisinde çalıştırılmaları sorunu ve kadınların karşı karşıya kaldığı şiddet bizim en temel gündemlerimizden birisi. Bu nedenle kadına yönelik şiddeti önlemek için güçlü bir mücadele yürütmek zorundayız. Ve İstanbul Sözleşmesi devletlere bu konuda ciddi yükümlülükler getiriyordu. Geri çekilindi bu şeyden, sözleşmeden. Bu nedenle yeniden yürürlüğe konması için mücadelemizi bu hafta her alanda ifade etmeye çalışıyoruz ve tüm kadın arkadaşlarımızı bu mücadeleye davet ediyoruz. Tabii bizim için önemli olan konu her zaman barışı savunmaya çalışmak. Çünkü barış ortamında ancak emek ve meslek örgütleri sözlerini söyleyebilirler. Ancak barış ortamında eğitim hakkı, çalışma hakkı, eğitim emekçilerinin ekonomik, demokratik hakları savunulabilir. Barışın olmadığı koşullarda her şey bir derin sessizliğe e, bürünmüş demektir ve kimsenin sözü, kimsenin ihtiyacı, kimsenin talepleri artık dikkate alınmaz. Çünkü ortada barış yoktur. Bu bağlamda Diyarbakır'da özellikle savaşa hayır dedikleri için, barışı savundukları için kırk yedi e, Federasyonumuzun iş kollarına bağlı kırk yedi üyemiz gözaltına alınmıştır. Bunların yedisi Eğitim Sen üyesidir. Bir öğretmen barışı savunmayacak da neyi savunacak? Bir öğretmen çocuklara daha iyi bir sağlık, daha iyi eğitim koşulları yaratmak için bütçeyi hayır, ayırın demeden, e, demeyerek eğitimi sağlayabilecek mi? Bir kamu hizmeti olan eğitimi verebilecek mi? Bütün bunlar kuşkusuz son derece önemli ve arkadaşlarımızın e, ekonomik bu demokratik hakları zemininde konuşma, ifade özgürlüklerini kullandıkları için gözaltına alındıklarını gözlüyoruz ve bir an evvel e, serbest bırakılmaları gerekiyor. Siyasal iktidara sesleniyoruz. Artık Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına lütfen e, dikkat edin. Bakın Anayasa Mahkemesi ne kararlar veriyor? Bunu tüm kamu emekçilerinin bilmesi ve kamu e, gücünü kullanan e, kişilerin de Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına uyması gerekmesi nedeniyle söylüyorum. Bakın şunu diyor Anayasa Mahkemesi: toplumsal siyasal ortama veya sosyoekonomik dengesizliklere karşı söz söylemek ifade özgürlüğü kapsamındadır. Yine Anayasa Mahkemesi şunu söylüyor: etnik sorunlara, ülke nüfusundaki farklılıklara, daha fazla özgürlük talebine ve ülkenin yönetim biçiminin eleştirisine yönelik düşüncelerin rahatsız edici olsa bile, bunun altını bir kez daha çizmek istiyorum, İktidarlar için rahatsız edici olsa bile bunların açıklanması, yayılması, aktif, sistemli ve inandırıcı bir biçimde başkalarına anlatılması, telkini ve tavsiyesi tamamı ifade özgürlüğü kapsamındadır. Bu yüzden gözaltına alınan kırk yedi arkadaşımız ve haklarında çeşitli soruşma, soruşturmalar açılan tüm arkadaşlarımız ifade özgürlüğünü kullanmışlardır. Dolayısıyla siyasal iktidar Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına uymak durumundadırlar. Değerli arkadaşlarım, on dokuz Kasım'da bir sınav yapıldı biliyorsunuz ama öğretmenlik meslek kanunun iptaline ilişkin mücadelemiz bitmedi. Öğretmenleri birbirinden ayrıştıran, öğretmenler arasında başta ekonomik olmak üzere eşitsizlikler yaratan, öğretmenlere çeşitli unvanlar vererek onları bir hiyerarşiye tabi tutan bir yasayla karşı karşıyayız. Anayasa Mahkemesi için hazırlıklarımız devam ediyor. Bu mücadeleyi hep birlikte ayrılmadan bir arada vermeyi sürdürmeliyiz. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.